Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Xarabya, Türkçe ismiyle Yenice köyüne geldim. Şimdi sizlere bu köyü biraz gezdireceğim. Burası bir Ezidi köyü arkadaşlar. Bu köyde de diğer Ezidi köyleri gibi herhangi bir yaşam belirtisi yok. Yani yaşam belirtisi derken çok fazla insan yaşamıyor. Konar göçerler yaşam sürdürüyor. Evet, Ezidiler köylerine gelip 2-3 ay boyunca köylerinde kalıyorlar. Daha sonra tekrar yurt dışına çıkmak zorunda kalıyorlar. Sizlere şimdi biraz evlerin durumunu göstereyim. Biraz Ezidi köyünü hep birlikte görelim. Yani tarihin, geçmişin izlerini taşıyan Ezidi köyünü hep birlikte görelim. Burası bir ev arkadaşlar. Geçmişte tek odalı bir salonu, giriş kısmı olan ve bir odası bulunan bir ev. Böyle boynumuzu eğerek evin içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada yatak yorganlarını falan oraya koyuyorlardı. Tek pencereli bir ev. Büyük ihtimalle buraya mum veya gaz lambası koyuyorlardı. Buralarda ailecek yatıp içip kalıyorlardı. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Yataklarını, yorganlarını koydukları bir yer. Böyle bir ev. Burası Yenice Xarabya köyü. Dışarıda da gördüğünüz gibi köyümüzün manzarası bu şekilde. Ama güzel manzaralar şu köyün üst tarafında kalıyor. Orası güneşe baktığı için göremiyorsunuz. Güvenlik probleminden dolayı boşaltmak zorunda kalındı. Bu yüzden bu köylerdeki insanlar yurt dışına göç ettiler. Şu an köyde ise gördüğünüz gibi konar göçerlerin çadırlarını görebiliyorsunuz. Onlar yaşamlarını sürdürüyor. Belli yıllarda ise, belli dönemlerde ise Ezidi insanları köylerine geliyorlar. Ama şöyle bir umut var. Yeni yeni evler görüyoruz. Yani buna işaret ediyor. Yani insanlar yurt dışından artık ana vatanlarına, baba topraklarına geldiler. Gördüğünüz gibi yeni inşaatlar mevcut. Gayet tarihi yapıya zarar vermeden aynı dokuyla, aynı taşlarla, gördüğünüz gibi onlar Midyat taşları. Aynı taşlarla evlerini yeniden inşa ediyorlar. Şöyle gidelim.
Burası Xarabya Yenice Köyü. Midyat'a bir 17 kilometre uzaklıkta. Burası Kasra Mahso Yasamu. Burası bir kasır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi gayet güzel. 3 katlı bir ev. Şimdi şurası da mesela gördüğünüz gibi burası bir sokak. Tamam arkadaşlar. Sokağın üstünde gördüğünüz gibi evlerin içinden, evlerin altlarından abbara denilen yollar mevcut. Biz bunlara Kürtçe olarak livan diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu abbaranın altından geçeceğiz. Bu evler yazın serin tutar bu taşlar. Gayet Midyat taşları. Yazın serin, kışın evin içini sıcak tutuyor. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi gayet toprakla bütünleşmiş. Yani birçok ev mağarayla bitişik bir şekilde yapılmış. Gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde. Birçok ev mağarayla bitişik bir şekilde yapılmış. Yani coğrafyanın yapısına uygun bir şekilde evlerini inşa etmişler. Bu gayet güzel, gayet topraktan faydalanmışlar. Toprağı güzel, verimli bir şekilde bozmadan olduğu gibi hayat şartlarına bağlı kalınarak yaşamlarına uygun bir şekilde entegre etmişler. Gördüğünüz gibi şu dağın hemen orta kısmında evler mağaralarla birlikte iç içe bir şekilde yapılmış. Şurada da konar göçerler mevcut. Bu köy bir Ezidi yerleşimi. Zamanında insanlar burada yaşardı ama şu an çoğu Ezidi insan yurt dışında olduğu için köy şu an konar göçerlere bırakılmış durumda. Şuraya gideyim, şu evin damından sizlere köyün manzarasını göstereceğim. Gayet güzel bir köy. Kartal yuvasını andıran bir yerleşim şeklinde yapılmış. Evler taraçalı sistem halinde birbirlerinin üstüne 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 konularak yapılmış durumda. Şimdi şuradan insanlar bu kayaların üstünden geçerek birçok kaya gördüğünüz gibi oyulmuş. Yani merdiven tarzında evlerine doğru gitmişler.
Biz de o eskiden yapılan kayalı merdivenlerden evin en tepesine doğru çıkacağız. Köyümüz bu şekilde. Gayet güzel. Benim bisikletim de hemen şurada gördüğünüz gibi. Burası bir Ezidi köyü. Midyat'a 17 kilometre uzaklıkta bir yerleşim yeri. Şöyle çıkalım. Bu kayaların üstünde. Yani insanlar dizlerini geçmişte pert etmişler. Bunu diyebilirim. Çünkü gayet yüksek kayalı merdivenlerden çıkıyorum. Bu da insanın dizlerini yoruyor açıkçası. Şöyle gidelim. Sanırım. Oo, bir köpek. Selamlar olsun. Sanırım bu bize izin vermeyecek. O evin üstüne çıkacaktım da. Bize izin vermeyecek. O yüzden biz en iyisi şuradan. Yani çıkarım da köpeği rahatsız etmek istemiyorum. Belki doğum yapmıştır. Yavruları oradadır. Korkutmak istemem. Bu yüzden buradan köyün açısını, köyün güzelliğini sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi köyümüz bu şekilde. Gayet tarihi eser bakımından zengin bir yer. Yani bu yapılar, inşaat halindeki yerler hepsi coğrafik şekilde yapılmış. Coğrafyaya uygun bir şekilde evlerini yapmışlar. Burası topraklı, kurak, taşlı bir yer olduğu için onlar da evlerini taşlardan yapmışlar. Beton dökmemişler herhangi bir yere. Böyle renkli renkli evler yapmamışlar. Coğrafyanın rengini kapsayan bir renk kullanmışlar. Gördüğünüz gibi ya kayaya bakın, şuradaki kayaya bakın, şu eve bakın, aynı renk. Bu yüzden onları takdir ediyoruz. Gayet güzel bir ev anlayışları var. Gayet güzel bir şekilde yapmışlar. Burası Xarabya. Burası Xarabya köyü. Yani Türkçe ismi Yenice köyü. Burası eski bir yerleşim yeri ve insanlar eskiden burada yaşardı. Ama şu an günümüzde sadece konar göçerleri ev sahipliği yapıyor. Ama bir umut var ki gördüğünüz gibi Yeni yeni evler inşa edilmiş. Bu da bir umuttur ki insanlar geçmişte olduğu gibi gene köylerine gelip hayatlarını sürdürecekler. Bu gayet güzel bir şey. Ama buraların ağaçlandırılması lazım çünkü herhangi bir ağaç yok. Kurak bir yer. Gördüğünüz gibi her yer kurak. Sadece şöyle göstereyim. Şurada bir ağaç var. Şurada bir tane ağaç daha var. Yani buranın ağaçlandırılması şart arkadaşlar. Bir de köyün hemen altında Midyat'ın atık suyu geçiyor. Bunun da Midyat Belediyesi'nin düşünmesi lazım. Çünkü bu köy bu kokuyu çekmek zorunda değil arkadaşlar. Bu kadar. Yani bu köy şu an konar göçerlere ev sahipliği yapıyor. Diyeceğimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizleri köyün manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Sizleri köyün manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Yani videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın.
Ah be kula dile lo me براyan Meraka dilim hem karape hem zavayan Bazı digo felek orta ocağı mala bave miro disa cot kizmayan Ah be kula dile lo me براyan Meraka dilim hem karape hem zavayan Bazı digo felek orta ocağı mala bave miro disa cot kizmayan.